Yoksullukla ilgili ne görüyoruz Türkiye'ye baktığımızda? İşte Ocak ayında enflasyon rakamları açıklandı. Adeta iktidar partisinin bir birimi gibi hareket eden Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı orana göre dahi Türkiye'de yıllık enflasyon Ocak ayında %48.69 seviyesine geldi. Yani TÜİK'in resmi olarak açıkladığı enflasyonla dahi asgari ücrete yapılan zam daha insanların eline geçmeden buhar oldu gitti. Neden? Çünkü yıllık enflasyon %50. Siz bir sene için asgari ücrete %50 zam yaptım diye böbürleniyordunuz. Ancak yapmış olduğunuz zam sizin kendi biriminiz olarak çalışan TÜİK'in resmi enflasyon oranına göre dahi buhar oldu, yok oldu, bitti. Bu oran son 20 yılın en yüksek seviyesi oldu. Bir de tablonun diğer daha da acı bir tarafı var. Nedir o? Bağımsız araştırma gruplarının, akademisyenlerin ortaya koyduğu ve gerçek enflasyona çok daha yakın olan bir diğer oran. Neymiş o? %115 olarak hesaplıyor bağımsız araştırma grupları Türkiye'deki yıllık enflasyonu. %115. Peki aylık enflasyon ne kadar hesaplamışlar? Aylık enflasyon %15.52. Bakınız, aylıkla yıllığı karıştırmayın. Aylık enflasyonumuz zaten yıllık enflasyon kadar olmuş. %15.52 aylık enflasyon, %115'te yıllık enflasyon. Ne demek bunun manası? İşçiye, memura, emekliye yapılan bütün maaş zamlarının hepsi buhar oldu, uçtu gitti ve işçi, memur, emekli yine açlığa, yine sefalete mahkum edildi. Bu ortamda elbette ki yoksulluk olur, elbette ki geçim derdi olur, elbette ki insanlar açlık çekerler, fakirlik çekerler.